6 Şubat depreminde Hatay'daki stadın zarar görmesi nedeniyle kendi sahasındaki maçları Mersin'de oynayan Hatayspor'u desteklemek için Mersin'e gelen taraftarlar maçların Hatay'da oynanması için çağrıda bulundu.
Biz depremden sonra yeniden ayağa kalkmak için böyle sosyal oluşumlara çok ihtiyacımız olduğundan böyle maçlarda birlik ve beraberlik sağlıyoruz. Hatayspor'u da ilimizin takımı olduğu için sonuna kadar desteklemeye çalışıyoruz. Deplasmanlara da gitmeye çalışıyoruz.
Hafta sonları takımlarını desteklemek için otobüslerle Hatay'ın dört bir köşesinden Mersin'e geldiklerini belirten Hatayspor İskenderun taraftar temsilcisi Ümit Doğan, Hatay Stadyumu'nun veya İskenderun Spor'unun stadyumunun bir an önce hizmete açılarak iç saha futbol maçlarının Hatay'da oynanmasını istediklerini söyledi.
Buradan özellikle bugün yaklaşık 100'e yakın otobüs Mersin'e iç saha maçına deplasmana gider gibi gidiyoruz. Buradaki sahanın, Hatay'daki stadyumun veya Sarıseki'deki İskenderunspor stadının bir an önce yapılıp iç saha maçlarını kendi memleketimizde oynamak istiyoruz. Gördüğünüz üzere yaklaşık 150 kişi var burada. 3-4 tane büyük otobüs var. Antakya'dan, Kırıkhan'dan, Reyhan, hatta Kumlu'dan bile otobüsler Mersin'e deplasmana gider gibi iç saha maçına gidiyor. Biz bunun bir an önce kendi ilçemizde, kendi ilimizde yapılmasını istiyoruz.